Selamlar. Bugün diğer çektiğim videolardan farklı bir video ile karşınızdayım. Bir ürün tanıtımı yapacağım. İlk kez iPhone on beş tanıtımı. Tabii ki bilirkişi olarak değil, sadece ürünü kullanan biri olarak. Yakın zamanda telefon değiştirdim ve hep Android kullananlardanım. Yani ilk kez bir Apple ürünü kullanıyorum. Bu yüzden hem tecrübelerimden bahsetmek istedim. Aslında çok uzun zaman olmadı ama kıyaslama yapmak benim için çok kolay. Çünkü ben en başından Samsung'la başladım. Liseden itibaren yıllarca, çok uzun yıllar kullanmaya devam ettim. Şimdiye kadar çektiğim bütün videoları yine Android cihazla çektim. Tabii ki çok faydasını gördüm. Android'in de sevdiğim çok özelliği var. Ama ilk defa iPhone kullanan biri olarak böyle bir video çekmek istedim. iPhone'lar üstünden ne kadar zaman geçerse geçsin popülerliğini hep koruyor. Özellikle Türkiye'de bunun daha çok ön plana çıktığını düşünüyorum. Yani fiyattan dolayı değil tabii ki ama popüler bir marka Apple. Bütün ürünleri öyle aslında ve bunun yanı sıra telefonların kaliteli olması, kamera açısından özellikle daha tatmin edici olması beni ikna eden faktör başlıca bu oldu. Çünkü ben YouTube için de çekim yaptığım için benim açımdan en önemli özellik kameraydı. Buna dikkat ederek eski telefonumu bir iPhone'la değiştirdim ve şimdi biraz kıyaslama yapacağım. Umarım keyifli bir video olur. Telefon seçimi yaparken uzun bir araştırma sonucu internetten direkt sipariş etmek başlıca seçenek ama şöyle bir şey de var. Elektronik aletleri satan, her türlü elektronik aletleri satan büyük mağazalara gittiğinizde hem sizinle ilgileniyorlar. Ben de telefondan çok anlayan biri olmadığım için açıkçası biraz bu yardıma ihtiyacım vardı. Birçok kaynaktan okudum, araştırdım, uzun bir süre bekledim. Birçok kıyaslama yaptım. Aslında aklımdaki telefon yine Samsung'tu. S yirmi üç ya da S yirmi dört bu Galaxy serisi biliyorsunuz. Çok güçlü telefonlar olarak gösteriliyorlar. İşte her yerde amiral gemisi, kamerası harika, özellikleri harika, iPhone'la kapışır tarzı şeyler yazıyordu. Ben böyle çok Apple kullanma meraklısı bir insan açıkçası değilim. Şimdiye kadar hiç merak etmiyordum nasıl bir şey olduğunu. Ve oraya Samsung almaya gitmiştim. Artık kararımı vermiştim. Telefona bakacaktım, kamerasına, özelliklerini. Ona göre internetten sipariş edecektim. Ben telefonlara bakarken biri yanıma yaklaştı, bir yetkili sağ olsun. Yardımcı olabilir miyim? Yardımcı olacağım bir şey var mı? Evet dedim, var. Bana bu konuda bilgi verirseniz çok sevinirim. Ben YouTube'a içerik üretiyorum. Kamera benim için özellikle ön kamera çok önemli. Video çekimlerini ön kamera, ön kamerayla yaptığım için. Bunu almak yerine iPhone almayı düşünebilirsiniz dedi ve uzun bir konuşma sonucunda beni ikna etti açıkçası. Yani fiyat farkı açısından iPhone on beşin düz modeliyle farklı modelleri de var. Galaxy S yirmi üç ve S yirmi dört arasında çok büyük bir fark yok. S yirmi dört biraz daha pahalı tabii ki. Ama bir iPhone deneyimi edinmek adına, çünkü kamerasını gerçekten çok övdü. İkisini açıp baktığımda da aradaki farkları kendi gözlerimle görünce peki dedim, on beş olsun. Bu sefer iPhone olsun.
Önce tasarımla başlayacağım. Şu iPhone on beş, şu benim kullandığım Android, uzun süredir kullandığım Android cihaz. Gördüğünüz gibi tabak gibi bir telefon, epey bir büyük. Bunun tasarımı daha ufak ve daha elde kolay taşınır şekilde. Aslında her yerde kolay taşınıyor. Yani çantada bile ağırlık yapmıyor. Ben montumun cebine koyduğumda bunun ağırlığını hissetmediğimi fark ettim. Bu telefon öyle değildi. Her ikisinde de şu anda kılıf var. Ama bu telefon kesinlikle çok daha ağırdı. Ağır bir telefondu. Şimdi böyle baktığınız zaman hem daha kolay taşınıyor hem daha hafif, küçük bir tasarım. Burada ekran daha büyük. Şu telefonda herhangi bir şey izlemek daha zevkli oluyor. iPhone'da bu pek böyle değil. Ve tabii ki telefonu elime ilk aldığımda klavyesi biraz zor geldi. İşte ekranı değiştirirken, farklı bir şeylere bakarken bir alışma süreci oluyor ama bu kısa bir alışma süreci. Sonra tabii ki atlatıyorsunuz, alışmaya başlıyorsunuz. Her iki telefon da tasarım gerçekten birbirinden çok farklı. Android herhangi bir marka, telefonlar genelde büyük oluyor. Ben iPhone'un özellikle kamera tasarımını hep beğenirdim. Yani şu sade ve küçük, kamera bölümünün küçük olması. Samsung bu konuda maalesef öyle değil. Biraz daha kaba bir yapısı var biliyorsunuz, alt alta bir sürü kamera. Yani o tasarımı pek sevmiyorum ama benim için önemli olan kamera olduğu için ona odaklanmıştım. Artık kamerada da iPhone dedikleri için iPhone denemek istedim. Android cihazların kameraları asla küçümsenmemeli. Gerçekten güzel çekimler yapıyorlar. Ama Android'ler videodan ziyade fotoğrafta daha iyi çekim yapıyorlar. Solda gördüğünüz az önce çektiğim bir fotoğraf Android cihazdan. Sağda gördüğünüz iPhone on beş ile çektiğim bir fotoğraf. Aradaki bariz fark renk, yani kontrast farkı. Tabii ki Android'de daha bir doygunluk ön planda. iPhone biraz daha düz çekimler yapıyor. Yalnız şöyle bir şey var. İkisini kıyasladığımda bariz bir fark gördüm. Android kesinlikle daha yapay, videoda özellikle daha yapay sonuçlar elde ediyorsunuz. iPhone öyle değil. iPhone biraz daha gerçekçi çekimler yapıyor. Ve bu bence daha önemli. Yani Android'de suratınız daha uzun çıkıyor. Ne bileyim, daha bir değişik çıkıyorsunuz. iPhone'da biraz daha gerçeğe yakın, gerçekçi, ayrıntıları daha iyi gösteren çekimler yapıyor. Bu açıdan bence daha tatmin edici. Şimdi ekranda gördüğünüz köpeğim Rodi. Solda yine Android cihaz, sağda iPhone'la çekilen ve çekerken, fotoğrafı çekerken Rodi hareket etti. Bu fotoğrafta hareket ediyordu. Gördüğünüz gibi solda Android'le çekilen de biraz bulanık çıktı. Sağda iPhone'la çekilen de hareket etmesine rağmen net çıktı. Yani fotoğraf açısından iPhone'un biraz daha gerçekçi çekimler yaptığını söyleyebilirim. Ama yine arka kamerada Android'de oldukça başarılı. iPhone on beşte şunu da fark ettim. Zoom yaparken, yakınlaştırırken fotoğrafta ya da videoda hiç fark etmez. Kalite düşmüyor. Android'de bunu çok yaşıyordum. Videoda ne kadar zoom yaparsam yapayım, yakınlaştırırsam yakınlaştırayım, o kalite bir şekilde düşüyordu.
iPhone'da böyle bir şey yok. Özellikle gündüz çekimlerinde gayet net, yakınlaştırırken de yine gayet net, kaliteyi düşürmüyor. Yani beni bu açıdan çok tatmin etti. Çünkü dediğim gibi ben fotoğraf çekmeyi, video çekmeyi çok seven bir insanım. Normalde de yani yolda gördüğüm kedi, köpek, manzara, her şeyin fotoğrafını çekerim. Galeri her zaman doludur. O yüzden bu zoom özelliği de bana daha hoş geldi. Kaliteyi düşürmemesi açısından da oldukça kullanışlı. Telefonu ilk aldığımda Android kullanan arkadaşlarımın hepsi şey demeye başladı. Artık sen yandın, gittiğin her yere şarj aletini götüreceksin. Her yerde telefonu şarj etmek zorunda kalacaksın. Ama böyle bir şey yok. Tabii ki ben önceden de her yerde çantamda taşıyordum ama şu an ekstra bir ihtiyaç hissetmiyorum bu konuda. Yalnız tabii ki şu açıdan haklılar. Ben bu telefonu sadece on dakika içinde şarj edebiliyordum. Çünkü hızlı şarj özelliği var. yüz yirmi volt ve gerçekten fişe taktığım gibi hemen dolmaya başlıyordu. Tabii ki iPhone on beşte böyle bir şey yok. Yani bu telefon yaklaşık bir saatte şarj oluyor ve şu muhabbet varmış. yüzde yirminin altına düşmeyecek, yüzde seksenin üstüne çıkmayacak. Bu şekilde batarya ömrünü yükseltmiş oluyorsunuz. Ben açıkçası bunu ilk defa duydum. Kendimi çok cahil hissettim bu konuda. Çünkü ben bu telefonu kullanırken artık gerçekten şamar oğlanına dönmüştü. Yani yere düşüyordu, hiç telaş yapmıyordum, kaldırıyordum. Aa, bir şey olmamış diyordum. Son zamanlarda artık ekran koruyucu bile kullanmıyordum. Ve bataryası yüzde yüz oluyordu, üstüne bir saat geçiyordu. Ben artık bir zahmet onu fişten çekiyordum. Yani yine bana iyi dayanmış aslında bu telefon. Hala takır takır çalışıyor. Ama tabii ki batarya kalitesi düştü. Artık daha çok şarj istiyor doğal olarak. Artık daha çok şarj etmeye başlamıştım. Günde beş altı kez belki de çok hızlı bir şekilde şarja düşüyordu. Bazen otuza düştüğünde aniden kapanıyordu. Artık dedim ki yakında değiştirmem gerekecek. Yani şart oldu. Bu açıdan böyle ama pil sağlığını korumak için bu önemli bir detaymış. Bu konuda da beni bilgilendirdiler. yüzde yirminin altına düşürmemeye, yüzde seksenin üstüne çıkarmamaya dikkat edeceksiniz. Bu şekilde batarya ömrünü yükseltmiş oluyorsunuz. Arkadaş grubumun bir kısmı Android kullanıcılar, Android sevenler, bir kısmı hep Apple ürünlerini kullananlar. Benim uzun yıllardır iPhone kullanan bir arkadaşım, yani belki de her modelini kullanmıştır. Bayağı da meraklısı, kulaklığına kadar her şey Apple. Onun aramızda şöyle bir sohbet geçti telefon geldikten sonra. Dedim ki Android'in gözünü seveyim. Kutuyu bir açıyorsun telefon geldiğinde içinden her şey çıkıyor. İşte adaptör, şarj kablosu, kılıf, bu normal sade kılıflardan, şeffaf kılıflardan, ekran koruyucusu, her şey geliyor. Ama iPhone'da böyle değil. Kutuyu bir açıyorsunuz, içinden sadece şarj kablosu çıkıyor. Adaptörü ayrı alıyorsunuz, bilmem neyini ayrı alıyorsunuz. Yani ben hala eski kulaklığımı kullanıyorum ama tabii ki adaptörü almak zorunda kaldım.
Adaptörü yine batarya sağlığı için orijinal almanız gerekiyor. Yani Apple'ın kendi ürününü alacaksınız. Ve Apple'ın ürünleri gerçekten pahalı. Bu yüzden hep söylerlerdi çok masraflı bir marka, çok masraflı bir marka diye, haklılarmış. Ama kullanmaya başladıktan sonra böyle ufak tefek kurallara uymanız durumunda en azından o telefonun kullanım süresini uzatmış olursunuz. Ve bana şöyle bir şey daha söylendi. iPhone uzun vadede iyi bir yatırımdır. Eskise bile satabilirsiniz yine iyi bir fiyata. İşte Samsung'da bu böyle olmuyor, diğer Android cihazlarda bu böyle olmuyor gibi. Bu muhabbet de doğruymuş. Zaten ülkemizde gerçekten bu markanın meraklısı çok fazla. Yani bunların hepsini göz önünde bulundurmak lazım tabii telefon seçimi ve kıyaslaması yaparken. Şu telefonun güzel özelliklerinden bir diğeri sesi yüksek. Hoparlör gerçekten iyi. Android'de iyi değil miydi? İyiydi ama iPhone'la kıyasladığımda gerçekten özellikle hoparlörden bir müzik dinlerken, yani kulaklık takmadan iPhone'un sesinin daha iyi olduğunu fark ettim. Ses gerçekten iyi, yüksek, tatmin edici. Benim gibi sık sık müzik dinleyen biriyseniz bu özelliği de sizi tatmin edebilir. Bu telefonun renkleri de çok tatlı. Ben bu renge bayıldığım için aldım. Gerçekten çok tatlı bir pembe. Tabii ki kılıfla kullanıldığında zaten farklı renk seçenekleri ortaya çıkıyor. En azından sadece kamera pembe kalıyor, farklı bir renk kılıf taktığınız zaman. Ama her rengi vardı. Örneğin açık mavisi, işte siyah çok almak istemedim. Artık siyah telefonlardan sıkıldım çünkü. Bu yüzden farklı bir renk denemeye karar verdim. İnternet sitesinde görebilirsiniz zaten renkleri. Eminim bu telefonu araştıranlar da bakmıştır. Her rengi var. Henüz böyle afili bir kılıf almadım. Zaten gittiğim yerlerde baktım ama çok beğenmedim. İnternetten sipariş veririm diye düşündüm. Şimdilik bunu kullanıyorum sağlam bir kılıf olduğu için. Bir de ekran koruyucu ile birlikte tabii. iPhone'da şöyle bir şey de varmış. Hatta bunu not ettim. Bu markanın ürünleri uzun süre güncelleme alıyor. Genelde beş altı yıl. App Store'daki uygulamalar genellikle daha stabil ve güvenilir. Yalnız Android'de şöyle bir şey var. Güncelleme süresi markaya göre değişiyormuş. Google Pixel gibi cihazlar uzun süre güncelleme alırken bazı markalar iki üç yıl sonra desteği kesebiliyormuş. Play Store'daki uygulamalar daha özgürdür ama güvenlik açısından riskler olabilir. Bu da dikkatimi çekmişti. O yüzden özellikle not almıştım. Parmağımı da çok kötü kestim bu arada. Şöyle tutarken fark ettim. Oradan çok net bir şekilde görünüyor. Yani uygulama ve güncelleme desteği de benim dikkatimi çekti. Çünkü telefonun kullanım süresi sadece cihaz olarak bakmamak lazım. Yani yazılım desteği, uygulama desteği bunlar da önemli olduğu için bu da dikkatimi çeken bir özellik olmuştu. Aralarında şöyle bir fark daha var. Güvenlik ve gizlilik. Bu da çok önemli. iPhone daha kapalı bir sisteme sahip olduğu için güvenlik açısından daha güçlüdür. App Store'daki uygulamalar daha sıkı denetlenir. Android daha açık bir sistem olduğu için zararlı yazılımlara karşı daha savunmasızdır. Bu da yine dikkat ettiğim ayrıntılardan biri olmuştu. Ve meşhur ChatGPT bana şöyle bir yanıt verdi. Sonuç olarak zaten ona da bayağı bir sormuştum.
Eğer iPhone alırsan güvenli, stabil ve uzun ömürlü bir cihaz kullanmış olursun. Apple ekosistemini kullanıyorsan daha faydalı olabilir senin için. Aslında böyle bir şey yoktu. Yani Apple ekosisteminden kasıt Apple'ın diğer ürünlerini de kullanıyorsan, fotoğraf ve video çekimi senin için çok önemliyse mutlaka iPhone ürünlerini tercih etmelisin. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Hem keyifli bir video olsun istedim. Biraz sohbet havasında hem de her iki telefonun kıyaslandığı bir ürünün tanıtıldığı çeşitli bir video olsun istedim. Çok uzun olmasın, izlerken bunaltmasın. Şimdiden izleyecek olanlara çok teşekkür ediyorum. Eğer bu cihazı almayı düşünüyorsanız ben şimdiki deneyimlerime göre tavsiye edebilirim. Ne batarya konusunda ne diğer konularda şimdilik herhangi bir sorun yaşamadım ve beni tatmin ediyor şu an telefon. Herhangi bir sıkıntı yok. Bu telefonu yine yedek telefon olarak kullanmaya devam ediyorum. Bütün editleri, her şeyi bundan yapacağım. Bu daha ekran açısından da daha zevkli olduğu için, ekranı daha büyük olduğu için iPhone'u da yine gündelik yaşantımda kullanmaya devam edeceğim. Umarım sizler de çok daha güzel cihazlar kullanırsınız. iPhone'un düz modelleri değil, daha pro modellerini kullanırsınız diyelim. Hepimiz için. Bu ülkede belki biraz daha ucuzlar bu markanın ürünleri, daha kolay erişilebilir hale gelir. Bu da temennimiz olsun. Çok teşekkür ediyorum vakit ayıracak herkese. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.